Evet. Yağmur bardaktan boşanırcasına yağıyor sanki. Muhteşem bir yağmur. Kuşadası'nda harika bir yağmur var. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Muazzam. Toprak yağmura doyacak inşallah. Muhteşem bir yağmur arkadaşlar. Bakın.
Oha!
Evet, çok fazla yağmur yağıyor.
Allah yardım et.
Evet, evet. Allah dışarıda kalanlara yardım etsin.
Anne bana bir göster.
Oha anne, şuraya bak, su gidiyor ya.
Çok.
Anne bana beni göster.
Hı hı. Evet, evet Zeynep Ada.
Video çekiyor musun?
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün yağmur yatıyor diye gösterecek. Bakın gördüğünüz gibi her şey kuru. Bir de su yağmuru görünce taktım kaldım. Bu ne dedim.
Ben de bu ne dedim gerçekten.